Yeni hocası Okan Buruk'la güzel bir başlangıç yaptı Galatasaray. Geçen sezon sizlerin de bildiği gibi on üçüncü sırada tamamladı Galatasaray ve büyük bir hayal kırıklığıyla aslında sezon tamamlandı. Yeni sezona da büyük umutlarla artık merhaba diyor. Florya Metin Oktay tesislerinde Sarı Kırmızılılar on dokuzda dün ilk çalışmasını gerçekleştirdiler. Dün yine bize ne kadar heyecanlı olduğunu, mutlu göründüğünü de gösterdi. İdman öncesi oyuncularıyla yine özel bir konuşması da vardı Okan Buruk'un. Burada yeni bir yönetim var, yeni bir başkan ve yeni bir teknik direktör var. yüzde yüz kendisine hazırlamış bir oyuncu grubu istiyorum dedi ve şöyle devam etti. İlk günden hedefimizi çizelim. Tek hedefimiz şampiyonluk. Bunun dışında başka bir şey düşünmeyeceğiz. Buna inanmayan olursa ilk günden bunu ortaya koyabilir. Hepimizin iyi niyetli çalışacağını biliyorum. Bugün başlıyoruz. Bundan sonrası çok daha güzel olacak. Çalışarak en maksimum seviyenize çıkacağınıza da inanıyorum ifadesinde bulundu. Gençlere büyük fırsat veriyor Okan Buruk. Hazırlıkları sürecinde de onlarla yakından ilgileniyor. Hatta e, Hamza Akman, e, Metehan Baltacı, Eren Aydın, Emin Bayram, Erkan Süer, Atalay Babacan, Jankat Yılmaz, Baran Aksaka, Batuhan Şen'i de hazırlık kampına davet etti. Ayrıca yine öne çıkan isimler de Avusturya kampına da götürülecek. Bunun dışında Sturm Graz'la maç yapacak Galatasaray. dokuz Temmuz'da bir hazırlık maçı yapacaklarını duyurdular. Kulüpten de bir açıklama geldi. Türkiye'nin en başarılı futbol kulübü Galatasaray dokuz Temmuz'da hazırlık maçı için Graz'a geliyor ifadesi kullanıldı. Sağ kanat arayışlarına devam eden Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan birisi de bonservisi Rubin Kazan'da bulunan Anders Dreyer. Galatasaray'la ilgili soruları yanıtlayan yirmi dört yaşındaki Danimarkalı, tekliflerden haberim var ama şu an neler olacağını bilemiyorum diyor. Cimbom'a dünya yıldızı sıra Isco'da başlığı var. Abdülkerim hamlesiyle aslında biraz agresif bir başlangıç yaptı Galatasaray. Real Madrid'de sözleşmesi biten on numaranın şimdi de peşine düştü. İmza parası ve ücret pazarlığı da başladı. Galatasaray gözünü karartmaya devam ediyor. dokuz sezondur Real Madrid'de forma giyen futbolcunun sözleşmesi sona erdi ve bonservisi elinde.
Yeni sezon için teknik direktörlük görevine şampiyon Okan Buruk'u getiren ve ilk transferini de Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı'yı kadrosuna katarak yapan Galatasaray, transfere tüm hızıyla devam ediyor. Avrupa'da olmayan ve Süper Lig'de, sezon öncesi hedefini mutlak şampiyonluk olarak hedefleyen Sarı Kırmızılılar forvet transferinde mutlu sona ulaştı. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezonu Kasımpaşa'da gol kralı olarak tamamlayan ve bonservisi Lorient'te bulunan Umut Bozok'la anlaşmaya vardığı öğrenildi. yirmi beş yaşındaki golcü oyuncunun, kendisine gelen birçok teklifi reddettiği ve hayali olan Galatasaray'da oynamak istediği belirtildi. Geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'da kiralık olarak forma giyen Umut Bozok, kırk bir maçta yirmi gol ile kral oldu ve sekiz asistle de takıma katkı sağladı.
Bu transferle ilgili resmi açıklamanın kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Takıma transferlerle güç katmaya çalışan Sarı Kırmızılılar, kadroda düşünülmeyen oyuncularla da yollarını ayırıyor. Yönetim bu konuda, teknik direktör Okan Buruk'un raporuna göre hareket edecek. İlk ayrılacakların başında, Galatasaray'a iki bin yirmi yazında büyük bir sükseyle kadroya katılan Emre Kılınç var. Sivasspor formasıyla geçirdiği harika sezonun ardından, tüm büyük takımların gözdesi haline gelen milli futbolcu için özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe büyük bir yarışa girmişti. Emre Kılınç transferinde mutlu sona ulaşan taraf Galatasaray olmuştu. on iki Ağustos iki bin yirmi tarihinde Emre'nin transferi resmen açıklanmıştı. yirmi yedi yaşındaki Emre, Galatasaray'da aslında kötü sezonlar geçirmedi. İlk sezon, otuz biri ilk on birde olmak üzere, kırk bir maçta görev yaptı. dört gol, dört asistle iki bin yirmi yirmi bir sezonunu tamamlayan Emre hem merkezde hem kanatta görev yaptı. Takım olarak çok kötü olunan geçen sezonda otuz yedi maçta oynadı Emre Kılınç bu maçlarda, beş gol atıp iki asist kaydetti. Her zaman belli bir ortalamanın üzerinde oynayan Emre'nin algısı ise performansı kadar yüksek olmadı. Dolayısıyla yirmi yedi yaşındaki futbolcu sarı kırmızılı takımda gözden düşmüş görünüyor. Yeni sezonda teknik direktör Okan Buruk'un A planında olmayan Emre, iyi bir teklif gelirse satılacak. Daha önce Avrupa dahil birçok kulüpten teklif alan Emre'yi kulübü bırakmamıştı. Yeni sezon hazırlıklarına dün itibarıyla teknik direktör Okan Buruk yönetiminde başlayan Galatasaray'da, transfer çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor. İddialı bir kadro kurup şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da ayrılacak isimler de yavaş yavaş netleşiyor. Emre Kılınç'tan sonra bu isimlerden birinin de Ömer Bayram olduğu öğrenildi. Okan Buruk'un tecrübeli yıldızı yeni sezonda düşünmediği ve yönetimin ayrılık için harekete geçtiği belirtildi. Okan Buruk takımdan kiralık olarak veya bonservisiyle gönderilecek olan diğer isimlere de, kamp performansına göre karar verecek. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'la sözleşme yenileyen Ömer Bayram'ın iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi ve bu sözleşmeden doğan on dört milyon liralık maaş alacağı bulunuyor. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu futbolcu sarı kırmızılı takıma, dört yüz bin euro karşılığında, iki bin on sekiz yılında transfer oldu. Geride bıraktığımız sezon yirmi dokuz karşılaşmada görev alan tecrübeli isim, üç asist yaptı. Ömer Bayram on kez de, A Milli Futbol takımının formasını giydi. Tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri ise iki yüz elli bin euro. Brezilyalı yıldız Marcao ile vedalaşmak üzere olan Galatasaray, başarılı oyuncunun alternatifini buldu. Sarı Kırmızılılar, Fransız ekibi Lyon'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan Belçikalı futbolcu Jason Denayer'i transfer etmek için harekete geçti. Tecrübeli oyuncu Jason Denayer, sarı kırmızılı takıma geri dönmeye sıcak bakıyor ve geçtiğimiz günlerde İstanbul'da futbol direktörü Cenk Ergün'le bir araya geldi. iki bin on beş on altı ve iki bin on yedi on sekiz sezonlarında kiralık olarak Galatasaray'da forma giymiş ve elli resmi maçta sahaya çıkmıştı. Lyon'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan yirmi altı yaşındaki Belçikalı futbolcunun, Abdülkerim Bardakçı transferine rağmen kadroya dahil edilmesinin planlandığı belirtildi.
Denayer'in gelmesiyle beraber Nelson, Abdülkerim ve Denayer savunmada forma rekabetine girecekler. Jason Denayer, geçtiğimiz sezon yirmi maça çıkmış ve üç gol bir asist üretmişti. Galatasaray'ın sağ beke yerli alternatif için arayışları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, milli oyuncu Mert Müldür için sekiz milyon euro isteyen İtalyan ekibi Sassuolo'nun, konunun pazarlığa kapalı olduğunu iletmesinden sonra bir değerlendirme yaptı. Teknik direktör Okan Buruk'un kararına göre hareket edileceği öğrenildi. Bu nedenle Sarı Kırmızılılar, yüksek maliyeti nedeniyle Mert Müldür için frene bastı. Teknik direktör Buruk'un Kayserisporlu Onur Bulut'a onay vermesi durumunda bu dosyanın yeniden açılacağı bildirildi. Galatasaray'ın Onur için maksimum bir nokta beş milyon euroyu gözden çıkardığı ifade edildi. Onur Bulut, geçtiğimiz sezon sarı kırmızılı ekiple kırk bir maça çıkmış ve bir gol, sekiz asistle oynamıştı. Yeni sezonun ilk transferini Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı'yı kadrosuna katarak gerçekleştiren Galatasaray, eksik olan tüm bölgelere yıldız takviyesi yaparak şampiyonluğa oynayacak bir kadro oluşturmak istiyor. Transferde de adımlarını buna göre atan Sarı Kırmızılılar, gündemi sarsacak bir yıldızın peşine düştü. Cimbom'un, eski Beşiktaşlı yıldız Anderson Talisca'yı gündemine aldığı öğrenildi. Suudi Arabistan'ın Al Nassr kulübünde forma giyen Anderson Talisca'nın kazancı ve toplam maliyeti konusunda yapılan araştırma, futbolcunun yılda sekiz milyon euro gelir elde ettiğini ortaya koydu. Yıldız futbolcunun aldığı bu rakam, Türkiye standartlarında çok yüksek olduğu için kiralama formülü devreye sokulacak. Al Nassr kulübüne bir miktar kiralama bedeli sunacak olan Sarı Kırmızılılar bunun yanında, Anderson Talisca'nın bir yıllık maaşının yarısını siz, yarısını biz ödeyelim teklifini yapacak. Suudi Arabistan ekibinden olumlu haber alınırsa, Brezilyalı futbolcuya iki nokta beş milyon euro ve yedi yüz elli bin euro tutarında bonuslar önerilecek. Transfer gerçekleşirse, iki nokta beş milyon euro Galatasaray'ın kasasından, yedi yüz elli bin euro ise sponsorlar tarafından karşılanacak.